Hayır abi yani bazıları o kadar cringe ki harbiden yani insan evladını yapmamız gereken şeyleri yapanlar var ya. Bak kendi başıma triggerlandım şu an. Arkadaşlar bana diyorlar ki sen bu gözlüğü kıramazsın. Bu gözlük 300 lira diye kıramazsın diyorlar. Hadi isteyin o zaman. <laughs> Kıramadı onu. <laughs> Yo. <gülüyor> evet. Yok artık. Belki. Evet. Dur dur dur. Sakın geçme. Biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaşır mısın lütfen? Çünkü sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ama sen çok tatlısın. Neday ya. Bakın bakın güzelliğime bakın. Sizde olmayan asalete bakın. Yapın yapın. İhtişamlı yapın. ne diyeyim ki ben şimdi ya yorum yapılacak da bir şey yok ki arkadaş yani dil atan bir dayı var sağda va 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 diyen <laughs> kadın var şevki abi ne yapıyorsun ya A love of... Lan bu ne böyle lan bu neyin nesi ya? Allah Allah. Ecit mecit şeyler beni buluyor lan. Yart bu dondurma gibi böyle. Bu ne böyle ya? Bir, tadına bak lan kanki. Bir bakayım bunun tadına. Ha yumuşacık kolay bu lan bunu yiyse lan. Beğendin mi? Lan bu neyin nesi böyle lan? Ne ne bunda bir şey yok. Aaa dondurma. Ne bilsin, bu hayatta çok sevdiğim şey. Yalamayı sevdiğim çok, çok şey. <laughs> Yalamayı sevdiğim çok şey. Aa, dişim yok. Ya Aa, dişim yok. Dayı ne yapıyorsun dayı? Adam gitmiş pahalı araba olmuş. Herkesin gözüne sokuyor. Valla ben hayatta sokmam. Lüks olduğu bile anlaşılmıyor. Şimdi Muhakkast bak bu dayı belli taşak geçiyor. Nasıl belli olmuyor? Adamlık budur işte. Velhasıl <laughs> well, keram görgüsüz olmay Yo, yürü be, sonuna kadar hak veriyorum, sonuna kadar hak veriyorum. Aklıma da her logo gördüğümde, bu böyle közcü tipinde, kolunda saat, e, Instagram'a atılan, o böyle karartma efektiyle direksiyon tutulup ya da böyle bir radyoyu çekerken, ama radyoda ne çaldığını çekerken, arabanın logosunu da gösterme açısıyla vurgu yapılan içeriklere çok tilt oluyorum. Görgüsüz olmayın adamın şirin olduğuna bakma. Yeri geldiği zaman milletin canını o kadar çok yakarım ki. Aklınız şaşar. Yeah. I got <laughs> Ara... Ben logoyu mu çekiyorum amına kodukların? Beni niye dik? Ne? Sen benim chatime küfür mü ediyorsun lan? Sen de yapıyor musun lan onu? Mert yapıyorsan senin ben ta ağzına sıçayım. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan? Hayırdır. Ben logo mogo çekmiyorum ben sadece müziği atıyorum yani ben. Hiç beni attı. Aa, o <laughs> niye etiketlediler? Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koyayım. Hayır boş <laughs> yapıyorlar ya ben ne zaman logoyu çekip atmışım. Görgütsüz müyüz biz? Bir dakika dur şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne? Ben markayı anlarlar abi o zor bir şey değil ki. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir çete sorayım. <laughs> Buna koduklarımı ezberlemişler. <laughs> Meredes, ya Meredes vardı bir tane ya dur bir dakika hatırlıyor musun onu Mert? Melit Melis. Hayır hayır Mercedes satmak işte almak isteyen ee, miydi? Melit Melis. <gülüyor> <gülüyor> <Ay>. <gülüyor> <gülüyor> Alo merhaba. Merhaba. Abi bize bir Meredes lazım ya. Meğeriz, meğeriz. <laughs> araba, araba. Sana aradım. sana aradım. Sana aradım, sana İtalya'da araba, araba var. Meğeriz, meğeriz. Sana aradım. Meğeriz, meğeriz. Araba alacağız biz. Anlamadın mı? Bir meğeriz alacağız, meğeriz, meğeriz.

o araba ne kadardır? Araba mı? He. Araba beş lira. Çok. Çok. Üç bıçak, <laughs> üç bıçak. Üç bıçak, üç bıçak. Olur mu olur mu be? Ben çok yavrum. <laughs> He. Nereden alıyorsunuz lan Nereden? Urfa, Urfa. Urfa'dan mı? He. He. Ben çok yavrum Dur. Dur, dur Neyse aklıma geldi. Evet Mert senin bu arada bir şaka bir yana Mert'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam sonradan böyle görgüsüzlükler olan bir adam değil arkadaşlar. Yedirtmem yani. Değil evet mi Mert abi. kardeşim? Ben yani müziği atıyorum. Müzik benim amacım. Yoksa Hiç abi. peki müziği atarken böyle logoyu gösterdim mi? Allah Kur'an'ı bir kere bile yapmadım. O görgüsüzlük abi ben kime neyi kanıtlayacağım da şey göstereceğim. Bu arada göstereceğim, bak evet. görgüsüzlük değil yani şöyle sen Bence görgüsüzlük abi Hayır, videoyu oğlum, çekerken şimdi birden Mercedes bak, logosunu çekmek bunu yapan varsa görgüsüzdür benim bu, bunu gözümde. bunu bilerek yapı bunu bilerek yapılması görgüsüzlük zaten yani hani ne olmuş yani hani bu bu arada sadece araba lüks olduğu için değil genel olarak yapmak zaten komik ben gülüyorum yani ne bileyim böyle gözüne sokmalık bak ben buna biniyorum ben bunu kullanıyorum diye ee, ama Mert yapmaz öyle bir şey. Yok ya, yapmıyorum abi bak, kanıtlarım bir buçuk yıllık bunların arşivi duruyor Instagram'da. Mert abim candır gerisi hikaye demiş kardeşim benim. Eyvallah kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. TikTok cringe o videoya devam ediyorum bak. Hadi iyi seyirler abi. Hadi mucuk gelirim yine. Bizim kimseden çekindiğimiz falan yok. Unutmayın ki kral olsanız kraliçeyi sikeriz. <laughs> Ölmeyi bayılmaz zannediyorsunuz. Ben sizde biliyorum. Stajyer mafiyalar. Benim abim bir çiğ köfteci. Ee, ne olmuş? Seni dürme sarıp yer. Olamaz. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Çiğ köfte yer misin? Hayır. Yemez sen yeme, ben yerim. Ağzı kapalı olan an <laughs> Bu arada reisi görüyor musunuz reisi? Az önceki TikTok'ta hiçbir şey anlamadım. Ta fıstıklarını bile çöpe atıyorum ben. Kimsenin tribini çekemem canım. Net. Dağlı, yağmur, yağmur bura. Reis ama atılmaz ki o da ya. Canım çekti şimdi. <laughs> Orhan Kaya. Yok nimet şeyi yapmayın. Nimet ayrı konu da. O da atılmaz yani. <laughs> ben zengin bir koca bulacağım kendime. Senin gibi ne olacağı bilinmeyen biriyle evlenir miyim hiç? Ya de Gülbahar abla yapma. Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kafasına mermi yerken elindeki zigarasını bırakmayan adam size vatanı mı bırakacak? Kökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağday bozkurtlara selam olsun. Ona yol. Bak seni bir daha uyarmayacağım. Kuzenimle düzgün konuş. İstanbul'a getirtirme beni bir daha. Akıllı ol. Oğlum TikTok'tan rojo mu kesiyorlar? Videolarımda oynayacak manken gibi dansöz arıyorum. Videolarımda oynayacak dansöz arıyorum. Şöyle manken gibi videolarımın izlenme oranını bayağı bir artıracak. Oynamasını bilen dansöz arıyorum. Sen beyaz adlı prensi beklersin ama sen ya almaz ya pas adlı aşiret çocuğu gelir. Delal mı? Yo. <laughs> evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedi. Engobaki. Bunlar güzel değil ya. Dur. arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın oğlum. Bunları yarın öbür 3-5 sene sonra izlediğiniz zaman ya da birileri böyle işte YouTube'da gördüğü zaman olmaz ya. Gerçekten yabancı TikTok'ları inceliyor musunuz hiç? Yabancı TikTok'larda bunu yapanlar illaki vardır ama yabancıdan kastım öyle daha çok Avrupalılar. İşte Amerikalılar. Ben onlarda genelde denk geldiğimde ya da onlar sunuluyor. Biz bunları gereksiz mimleyip gereksiz reklamlıyoruz belki de. Hani kendimizi daha çok rezil etmek için uğraşıyoruz. O ayrı bir tartışma konusu da. Bize dalga geçmek için yapıyorlar. Peki şeye ne diyorsunuz? Hani bunlarla dalga geçmek için de bir yandan da çekeyim atayım bir yandan da aynı şeyleri yapma usulüne ne diyorsunuz? E şimdi ben TikTok hesabı açıp bunların mimlerini, bunların böyle dalga geçeceğimiz detaylarıyla kendim çekip yapıştırsam. Ama bir yandan da hani anladın mı? E atmış da oluyorum işte hem taşak geçiyorum hem de atıyorum misali. Bunda yapan çok kişi var. Rani'nin TikTok'u TikTok'un var lan? Çok iyi olur reis. Yaptın mı lan böyle bir şey? Ya abi kime laf soksam bizimkilerden çıkıyor. <laughs> Aşkın Pro profil linkini atsana Mert. Köpürt beni Pakize. Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim. Eğlimler, eğlimler, kafamın içinde Kafamın içinde e oh. Look at me now. Look at me now. Oh. Bu çocuk var ya tek yumrukla amel defterimi kapatır benim ha. I'm getting Look Look at me now. Oh. Look at me now. Yeah. <laughs> Yellow model Yellow bottle Yellow never ben etkilendim. O ne lan? Oğlum boş yerler kalmış. Merhaba bu, bu video keşfetini düşene kadar ağlayarak video atacağım çünkü çok yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misin? ya bir siktir git ya. Yok artık. Ya takipçisi de benim bu kadar kötüsü. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. Bu, bu video keşfetini düşene kadar ağlayarak... Bu arada kızlar böyle rol yapabiliyor bak. Görüyor musun? Rol bu ha. O bak şu mimik ve ağlama sesi TikTok bittikten sonra normale dönüyor. Çok ciddiyim bak. Çok güzel yapabiliyorlar ya bu RP'leri. Yani sıkıştığı yerde kadın hemen bu moda geçiyor ya. Sen de böyle kendini suçlu hissediyorsun. Mükemmel özellik. Video atacağım çünkü çok... Ha, gerçekten beni sevdiğini düşünüyordum. Ama bu saatten sonra... Hayır asla. Asla tamam. Bak içeri git. İçeride böyle yüzü değişecek onun böyle. <laughs> Olacak. Net. Yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misiniz hesabıma girip? Bu arada makara geçmişte olabilir kızın günahını almıyorum. Çünkü hesabımı kapattı Instagram'da ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve her şeyim gitti yani. Her şeyim gitti. O yüzden lütfen beni takip eder misiniz Instagram'da? teşekkür ederim. Abla ne yaptın? Squat'ı sen mi buldun? Keşfettin? No, no, no! saptı akdana hakkını veriyor kan aslan yeter arkadaşlar en sevdiğim en sevdiğim şey kuru yemiş Bayılıyorum. Şu lollipop'un adını Bir daha izle ablaları. Ne yapacağım bir daha izleyeyim? Bilen var mı? Ha? Şu lollipop'un adını ise yoruma yazabilir misiniz? Lollipop'un adını. Lollipop ne abim? <laughs> Oo soslu soslu. Bir şey diyeceğim. Herkes bu efekte güzel olur. Ben niye uzaylıya benzerim? Bu rengi de deneyeyim. Abi uzaylıya benzerim. Yo dana yo janedelaz jana Yine mi ya? Kapat, kapat <laughs> güzelim ya Kapat kapat çekemeyenler vardır <laughs> Götünüz ayrı, başınız ayrı oynuyor. Bu işin sonunda Nobel yok, pamuk var ha. Bu sodayı Amerikalılar patlatsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama Türk'ün Türk'ü şimdi bunun içinden geçecek, iyi izle. Bu çocuğun adı neydi? Bunun bir tane videosuna denk gelmiştim geçen gün. Adı neydi onun? Merhaba arkadaşlar. The Best kanalına hoş geldiniz. Çok uzun zamandır sosyal medyada konu olan, gündem olan, insanların meraklı beklediği... Bir... Bu YouTube'daki birbirine boks maçı... Teklifleri ne zaman bitecek acaba? Vardı. Normalde arkamda görmüş olduğum... Kurgu! <laughs> Hadi canım! Sahnede. <laughs> hayırdır? Dedi hayırdır oğlum falan filan dedi. Ondan sonra ben dedi... Dizli karakter şey... Oğlum bu ikisi arkadaş değiller mi zaten? Teklifi gelse kabul ederse ben adı şerefsiz evladım. Ya! Ben prestijime her zaman önem veren bir insanım anladın mı? Sizin gibi aman okun, gitmiş ikinci, üçüncü sınıf kırık fenomenlerle bir dizi çekiyorsun. Sanıyorsunuz ki bir şey olacak. Sen bana çıktın insanların karşısında dedin ki ben bu mağazı <laughs> çıkacağım sana elimi <laughs> Çok öksürüyorum gülüşmeler. ya. Niye böyle Ya Rip burada abi Rip kaçmıyor. Ben de buradayım kaçmıyorum. Sözleşmem bittiği zaman ben köküne kadar buradayım abi. Bu maç olacak. Bak burada bu Mesela şunu niye demiyorsun? Kendini İki sorma gün sonra, sonra, sonra olmuyor, Böyle şişinerek olmuyor kendini. Ya, bak. bu işler kendini ya, şişirerek ben olmuyor. Ben bu işler böyle pompa gibi kendini şişirerek olmuyor dostum. Bu işler onu maça çıkmadan göremez abi. Onu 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 bu işler bu işler. Onu maça, cesar onu, cesar onu, cesar maça çıkama, onu, sen onun geçtiğinde sen şünün geçtiğinde onu maça geç çıktığında sen şünün geçtiğinde. Ya sen Madem yumruğunu vurmak istiyorsun bana, tamam mı? Bana yumruğu vurmak Gel o zaman şuraya çık. Otur, otur. Otur, otur. Otur, bak. Bak. Gel o zaman şuraya çıkıyorum. Madem şimrunu vurmak istiyorsun. vurmak gel otur, gel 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 Neymiş biz mahallemizdeki kızlara laf attırılmışız. Neymiş biz mahallemizdeki kızları koruyamazmışız. <laughs> Siz nasıl bunu iddia biliyorsunuz Bizim gibi namuslu erkekler burada durur der. Siz benim kere sokutma nasıl laf edebiliyorsunuz? İyi <laughs> <laughs> ben antrenman oldu bu. oğlum. Uğraşma benle. Yere. <gülüyor> <Gülüyor> Abi bu nasıl bir yaratıcılıktır ya? Oğlum direkt gaye sökmen ajansı aldırmak da Ya işte gördün mü? Yumruk ulaşmadan darbe yediren tek adam. Yeah. I got Bana bak lan kapçı kazlı. Ez <laughs> deli deli ne güzel söyledim öyle. Şimdi çıkmış demişsin yani benim için. Siz ateş istersiniz. Biz de ce

Siz ateş istersiniz. Biz de cehennem olur geliriz. Paket az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses müslüm. Baba hayırlar dağlara sürgün. Kedi en güzel onlara gülüm. Özlem sana tahliye var gözün Yalnız arkada dönen müzik hep. Şey böyle o moda sokuyor harbiden. Ben onu hissediyorum yani. Sarıyor ya da TikTok çekelim rolde. Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta her... Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Erimi lan size. Şimdi uzun süredir bir vardım, bir yoktum, bir oldum, <laughs> diyorum olmadım mesela. Bundan sonra sürekli buradayım Allah'ın Her gün video atacağız, güzel şeyler yapacağız. Tekrar buradayız. Arkadaki arkadaş ne Olma abi? Olma gibi geliyoruz baba. <laughs> Utku telefonu yapayım bir TikTok? Yapsan lan. Yapsan oğlum. Çok güzel olmaz mı? Kim Kılaf'tan? Kılaf'la <laughs> alakası yok. Çok iyi olmaz mı? Millet kendi emekleriyle çekiyor. En azından cuk oturur. Hayır hayır server'ın telefonunu Almira. Biz bomba gibi geliyoruz baba. Seviyorsan seviyorum ve zamanımı harcama ününü çıkarım ha. Ününü çıkarım ha. Kendine gel. Türkiye'nin kızları, Türkiye'nin kızları. Türkiye kızı? Ha? Sen nasıl beni kandırırsın? Mahkum edilmeyecek kadar değerli, serbest. Kardeşim benim. Bırakılmayacak kadar tehlikeliyiz. Çünkü biz Urfa'yız. Yorumlamıyorum ben. Size bırakıyorum yorumları. Ben, ben tepki vermeyeyim Ayıp oluyorsa. Son. Sonra bu kişiler bana mesaj atıyor işte. Niye böyle yaptın? <laughs> ne yaptı mesela bunu yapmak için acaba? Far sürdüm makyajını yaptıktan sonra muslukta parmağını su mu döktü? Ya bunun bir hazırlığı var çünkü. Sana ama engeldi zaman Kalbin buz gibi benden uzak Anlattım derdimi bitiremedim Ağladım ağladım hiç gülemedim Son çare bu aşkımı piniz gelip kazanamayacaksın Sen orada ben burada ben de özledim ben de ben de özledim ben de resmin var şu an elimde sana koşmak isterim derman yok biz de ben de özledim ben de Res Ulan şu kadar neşeli olamadık be Şu kadar neşeli olamadık arkadaş Abi cringe seviyesi de artmıyor artık garip normalleştik herhalde ya yani ben yadırgamıyorum bu arada. Allah Allah ecnebi mims ne ya? TikTok'a devam edeceğim. Ben ilk izlediğim zamanlar derinden etkileniyordum. Hani hayret ediyordum. Şimdi böyle bana daha ekstrem şeyler lazım.